VİDOBET, gerçek oyun, gerçek kazanç, gerçek güven. Gerçek oyun deneyimi arıyorsanız Vidobet'te sizin için her şey açık, şeffaf ve emniyetli. GameCheck tarafından yapılan kapsamlı kontroller sonucunda Vidobet'in sahte oyun bulunamadığı sertifikasına sahip olması adil oyun standartlarına ne kadar sıkı bağlı olduğunu gösterir. Gizliliğiniz her şeyden önce gelir. Kişisel bilgileriniz ve ödeme detaylarınız en üst düzey S S L şifreleme ile korunur. Ödeme akışı, para yatırma çekme işlemleri tamamen açık, anlaşılır kurallarla yönetilir. Hiçbir sürpriz yoktur. VİDOBET, uluslararası geçerliliği olan lisanslar ve düzenleyici kurumlar ışığında faaliyet gösterir. Bu da demektir ki işleyiş tüm mevzuata ve etik kurallara uygun şekilde yürütülür. Şansınıza güvenin, gerisini Vidobet'e bırakın. Gerçek oyun, güvenin olduğu yerde başlar.